Allah kulunu cennete götürmek için vesileye bakar. O Allah'tır, merhametlerin en merhametlisidir. İster ki, hatta şu hadis-i şerif var, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Size Allah'ın en haz ettiği şeyi haber vereyim mi? En zevk aldığı, hoşlandığı şey. Zevk almak, hoşlanmak kullara mahsus. Allah bundan elbette münezzeh. Fakat biz anlayalım diye. Allah'ın en memnun olduğu şeyi haber vereyim mi? Allah ve Resulü bilir ya Resulallah diyorlar sahabiler. Bilmiyoruz biz, siz bildirin. Diyor kul günah işler, günah işledikten sonra tekrar kırık, dökük, perişan Allah'a döner. Başka nereye gidecek? Başka nereye gidecek? İşte o dönüş var ya diyor Allahu Teala'nın en haz ettiği haldir. Günah işler tekrar ona sığınır. Adeta benzetmek gibi olmasın, küçük bir bebek düşünün. Annesinin kucağında işte yaramazlık yapar, şu bu yapar, annesi hı der kızar, hemen bir daha annesinin kucağına sığınır. İnsanın yaptığı budur. Ve Allahu Teala'nın en şefkat gösterdiği hal, kulun günahtan sonra başka kapı olmadığını bilip, geldim ya Rabbi sana sığındım. Lütfun da hoş, kahrın da hoş. Başka gidecek yer yok. Kuddusi Baba aklıma geldi, Şeyh Kuddusi Efendi meşhur. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Hadden tecavüz eyledim, deryayı zembi boyladım. Malum sana ben neyledim, cürmüm ile geldim sana. Adın senin gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Diyerek Rabbine döner.